Zeus versus Hades. Bakalım Zeus versus Hades'imiz on T L bete ne ödeme yapmış? Hemen başları açıyor musun? bir, iki, üç. Evet, üçü açtın. Ne açtın? üç, iki. Herhangi birini aç. Ya saydırma da sakın bize saydırma. Başa da açtı. Ay. Bir de en büyük semboller bağlandı. Dörtlü. Ne verdi bura? üç yüz mü? iki bin iki yüz ne üç yüz oğlum? Bet ondu. Ay orayı da açtı. yirmi. yirmi, yirmi, yirmi. yirmiyi verdi. Evet. Şu an her tur para yazacak. Arkadaşımız her tur para yazacak şu an. Deli fişek para yazıyor şu an. <laughs> Ah ah, şu oyundan bir ben ödeme alamadım amına koyayım ya. Ya da yayında bir kere almıştım herhalde ya. Arkadaşlar siz de sizden gelen videolarınızı, güzel kazançlarınızı bizlere Telegram üzerinden gelip atabilirsiniz moderatör arkadaşlarıma. Sizlerin videolarını da yayınlarda, sonra böyle videolarda arkadaşlar hep beraber yorumlayıp arkanızdan küfredebiliriz. Baksana kırk yedi bin beş yüz oldu amına koyayım. Ama bir tane daha açmalıydı bence ya. Bence ikiye de açmalıydı. Abi sekiz bin, o altmış bin lira para almış oğlum adam ya. on bete. Afiyet bal. Oyunumuz yirmi T L'den arkadaşımız farm atarken içeriye girmiş. Dedenin binindeyiz. Bakalım arkadaşımız şu an yirmi T L'ye basmış arkadaşlar. Kaç kere farmlamıştır bilmiyorum ama şu anki alacağı parayı yirmi T L'ye alacak. Bakalım max mı alacak? Bu dedeymiş, şudur falan var ya, ananın amına koyayım senin ben ya. Taşları da mı getiriyorsun? Yok. Ya tek de kanka, kanka ya bak. İşte izleyen arkadaşlar da şaşırıyor. Yani yirmi liraya bu alınır mı, bu alınır mı diye falan ama işte oluyor amına koyayım. Ben bir sigara yakıyorum ya, bunu olmuyor böyle. X hatta buraya amına koyayım, bitir. Ne oldu? yüz beş bin. yüz otuz dokuz bin lira aldı ya yirmi T L'ye ya. bin iki x var, şaka gibi ya. bin x'e atmasa şu an iki x'i vardı arkadaşımızın ya. Atsana oğlum kırmızıyı da ya. on iki bin lira da buradan. Yani minimum farma alınabilecek en iyi parayı bu arkadaşımız almış herhalde. Bu haftanın ödülünü büyük bir ihtimalle bu arkadaşımız kazanır. Bu arada arkadaşlar haftada en iyi şeye bakıyoruz, ödül gönderiyoruz. Yani en iyi replaylere bakıp o arkadaşımıza ödülünü gönderiyoruz. Bizden yani bu kadar büyük meblağlar olmasa da güzel şeyler kazanıyor tabii ki. Sizler de arkadaşlar güzel yeniden oynat videolarınızı, güzel kazançlarınızı. Meblağ önemli değil, X önemli arkadaşlar. Dediğim gibi paranın bu kadar olmasına gerek yok. Bet düşük olur, güzel para kazanır.
Linklerinizi Telegram kanalımızdan bizlere iletebilirsiniz linklerinizi. yüz elli beş bin T L para kazanmış. Çok güzel para kanka. Arkadaşlar diğer oyunumuz yetmiş betten Süper Spin'le birlikte girmiş arkadaşımız. Daha girerken aldığı paraya bakın. Daha girerken üç yüz elli bin T L almış. Ben bu oyunum var ya, bu oyunum ben. Girerken almış daha üç yüz elli bin T L ya. Daha ne alacaksın ya? Tek ekranda girerken almış ya. Sigara yakayım ben ya. İçeride de bir şey yapacak mı ya? yirmiden üç yüz elli bin T L ödedi zaten. Amına koyayım ben bu oyunun ya. Bu oyun bir bize ödemez arkadaş. Bir bize ya. İçeride çöp gibi duruyor ya. Ne oldu, on tur varken sekiz x daha on bir x şu an. Tamam, on tura göre on bir x iyi. Ama buradan ne kadar kaldıracak? iki x daha. Ne, yüzeye gider mi? Gitmedi. Sağda biriktirdiği yüzükler soldan iner diye düşündüm. Yeşille bloke attı. Ay güzel tam buldu. Herhalde dışarıda ödedi diye içeride ödemeyecek. Ya girişe bak ya. Şu girişe bak amına koyayım. Ben o girişi tekrardan izlemek istiyorum ya. Böyle bir giriş yok amına koyayım. Sesi de o sıra gelmedi ya. Sesi de gelsin arkadaşlar. Sesini de dinleyelim. Ha uzattım. Uzatırsa iş yapar ya. Uzatmadı. X de atmadı oraya yani. yüz otuz İstanbul vardı. Kırmızılar, kırmızılar geldi. Fazla bile geldi. Bir X lazım buraya. Aa, yüzükler de geldi. X indir artık. Mavi. Tamam, ne gelecek? Kadeh mi? Ah gelmedi bir şey. Tamam, güzel güzel. Burada güzel. Buradan da güzel aldı. altı bin de buradan aldı. yüz elli sekiz bin oldu. Vallahi çok güzel para kanka. Yani sekiz bin lira aldın ama oyundan. Ya hakkı bu değildi ama bu giriş neydi? Bak tekrardan oynatalım. Şimdi bir tekrar izleyelim. Bak girişe bakın arkadaşlar. üç tane koydu. Direkt otuz beş binin amına koyayım paraya bak, üç yüz elli bin lira ya. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Güzel güzel harcamalarla. Diğer oyunumuza geçelim şimdi. Arkadaşlar diğer oyunumuzda gene Cash Bonanza, bu sefer yedi yüz betten. yedi yüz betten ne olacak acaba? Hemen bir tane de sigara yakayım ben. Şu an ikinci geldi. Bu Cash Bonanza da neymiş amına koyayım. Yani şurada beş altı tane oyun izliyoruz, ikisi Cash Bonanza çıktı. Ama bet bu arada çok güzel. yedi yüz bet ne lan? yedi yüz bet iyi bu arada yani. Adam iyi bir günündeymiş. İzleyicimiz. Güzel sabit bir izlenmeye... Ay ananı avradını ya. Ne tüm ekranmış la. Yediler. Yediler bağlam. Aa niye bağlanmadı? Çok az para verdi bu arada bete göre. Bak nice bile demedi. Ay full ekran. Ama gene güzel bir şey yok.
on beş K. Yani hakkı bu değil. Zaten yedi yüz bet var amına koyayım. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz yorumlarda yazmayı unutmayın. Ona göre hani her gün atmaya çalışırım bu tarz videolarda. Hep birlikte güleriz, eğleniriz. Millet ne kazanıyor birlikte küfür ederiz onlara. Başa da yedi versene amına koyayım. Başa da yedi versene. Buradan da bir otuz üç aldı. Çarpan neye göre çıkıyor acaba? Onu anlayamadım pek. Hani geldikçe mi yükseliyordu? Dikkat etmedim hiç ya. Bak şimdi mesela tek tur bağlandı. Bir tur daha bağlanırsa iki x'e mi çıkacak? Bağlanmıyordu amına koyayım. Oğlum bu ne? altmış üç. Kanka bete göre çok leş bir para bu. Acayip leş. Oldu mu iki? Olmadı. Ha oldu. Tamam tamam. Çarpanı gelişe göre çoğaltıyormuş. Ne oldu? Bura ne ödedi? Burada elli dört yüz on yedi bin lira. yetmiş bete. yedi yüz bete pardon. İyi para, iyi para. Arkadaşlar videomuz burada bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet, görüşürüz.